Önünü görmüyor.
<laughs> Bak buldu bir tane.
Çeksene. Buldu. Sen buldun.
Ben buldum hadi sen.
Güzel, mis gibi.
Bak, bak bir tane
Caver kes bunu. Aa, çıkmış bu.
Tamam. Bak.
Mustafa kulaklar kıymetli.
Ben bunları koyup gelem.
Ablası da öyledir şey. Ürperi. Şey. Ürperi değil de öteki.
Ben de buldum. İki tane.
Maşallah maşallah.
Oo hocam siz daha bereketliymişsiniz.
Bize de göndersin. Şeyle yapmışsın, koymuşsun duruma.
He.
Oo.
Hocam çekil. Kesin.
Şunu kırdım.
Maşallah şu çok harika.
Evet.
Altında yavrusu da varmış.
Oo.
Çiğitmiş.
Onu kırdırtmışım.
Aa.
Bu biraz daha gömülüymüş de.
Alırım bunu kırklar.
Süper oldu.
İyi oldu.
Çok güzel oldu ya. Teşekkürler.
Bir şey değil.
Çalının içine gireceksin. Ha ben de buldum iki tane.
Emine.
Bu kurtlu çıktı arkadaşlar. Bakın. Neredekiler?
İçi temizlenir belki Bekir. Ha bir tane daha var. Hangi? Buradayım ben.
Aşağıda. Demin aşağıdan geçtim oradan değil mi ya?
Buraya geçmemiştik hocam da.
Buradan benim olduğum yerden geçtim.
Bak Cafer o küçük ağacın altından geliyor. Abi bak Cafer sen bulursan biz buluyoruz.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar. Ay. Başka nerede var? Ay.
Bak bakalım şu ne?
Bir dakika.
Baba.
Ah.
Görüyor musun?
Şu değil mi?
Nasıl?
Güzel. Arkadaşlar şu.
Mantar mı değil mi? Tam bakmadım.
Onun yanında. Bakın. Gömüyoruz. Ay. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Bunlar.
Hı. Çek, çek.
Çıkar gel. Çekeceğim de sen çek, çıkar gel. Al bıçak.
Ay. Yukarıdakini görmedin herhalde abi. Ver bakayım, yukarıda bir tane daha.
Nerede ki ne? Gördüm ya bir tane.
Oo. Oy, oy, oy.
Bir tane buldum ben işte.
Ay.
Ver.
Dur dur. Şunun yuvarlaklığına baksana.
Ben çay yapmaya gitmeyeyim bir daha.
Hı?
Çaya. Arabayı beraber gidelim, arabayı çekelim ben.
Yaparsın. Ah. Beraber gideriz. Ah. Bunu da al.
Niye?
Bıçağı.
Tablet sende mi kalacak?
Yok da tut.
Durdurdun mu?
Durdurmadım. Devam.
Yukarıda nerede?
Ver bıçağımızı ver.
Al. Çok güzel maşallah.
Oy oy oy.
Ver onu.
Şöyle.
Güzelliğine bak ya. Dur dur. Bunlar değil. Sakın böyle bilmediğiniz şeyleri almayın. Bakın. Bunlar yenmez. Ay. Bu gibi tertemiz olacak. Doğanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Size böyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Kaç tane ağaç var bilmiyorum. Ve böyle geziyoruz. Burada taşlar arkadaşlar böyle bu şekilde bakın. Bu şekilde bloklar. Sanki özel kesilmiş gibi. Bakın. Genelde bu şekilde arkadaşlar. Tabii eskiden yerleşim yeriymiş buralar. Pamukkale adı üstünde. Burası ilçesi arkadaşlar. Pamukkale'nin köyü oluyor sanırım. Köy. Koyunlar geliyor herhalde. Bakın burası böyle gözüküyor. Görünüş çok güzel. Zeytinler toplanmış bu arada. Çok güzel çalışma yapmışlar. Güneş bu şekilde arkadaşlar. Bakın size göstereyim. Görüyorsunuz. Burası da aynı. Orası da aynı. Aynı Milas gibi. Böyle yollar geçiyorlar.
İşlik yer arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir araç geçti. Şöyle. Koyunlar nerede acaba? Ona bakıyorum. Koyunlar gelmedi arkadaşlar. Çok güzel yerlerimiz var arkadaşlar. Sizlerin de görmesini isterim. O yüzden çekim yapıyorum zaten. Uzun süredir yoktum. Video çekmek biraz istemedim işin açıkçası. Bugün de paylaşmak istedim sizle. Tabii ki her zaman böyle bir şeyim olmuyor, imkanım olmuyor. Video işlerini arkadaşlar belki bırakabilirim. Bilmiyorum, kararsızım. Bakın. Böyle göstereyim arkadaşlar. Çam ve zeytin arkadaşlar. Egeliler bilir. Zeytinden vazgeçemez. Tüm Egeliler zeytini çok sever arkadaşlar. Zeytin tabii. Bu iklimi seviyor arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün de Pamukkale'nin bir yerine geldik ama tam bilmiyorum. Burada böyle güzel zeytin ağaçları var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Böyle yolları var. Buradan da bakınca burası böyle gözüküyor arkadaşlar. Nasıl? Zeytinler ip gibi dizilmiş. Toplanmış arkadaşlar bu arada. Bakın köylü vatandaşlar çalışıyor. Durmak yok. Şu an kesim yapıyorlar arkadaşlar. Bakın burada çalışmışlar. Göstereyim size. Ay pardon, ben gözükmeyeyim. Tabii üşümüşler sanırım. Ateş yakmışlar doğal olarak. Kahvaltı etmişler. Güzel bir ortam arkadaşlar. Gökyüzü böyle çok güzel. Nasıl gidiyorsunuz? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Nasıl gidiyorsunuz dedim. Pardon, özür. Nasıl gidiyor hayatlar arkadaşlar? Bizden iyilik. Biz de pikniğe geldik. Geziyoruz. Yeni yerler keşfediyoruz. Sizin için. Siz de Sizle paylaşmak istedim buraları. Güzel değil mi arkadaşlar? Koyun sürüsü sesi geliyor. Koyunları da çekeriz icabında. Ağaçlar bu boyda arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim. Yol boylarını da. Çok güzeller. Koyun sesleri geliyor ama nereden? Aşağılardan geçiyordur. Bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir karınca yuvası. Ama karıncalar şu an uykuda sanırım. Doğayı seviyorum arkadaşlar. Doğaya çıkmak güzel enerji veriyor insana. Negatif duygulardan kurtulursunuz. Siz de deneyin. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir bahçe burası. İki yanı. Bu ortada da yol var. Böyle yürüyeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Yolu böyle. Koyun sesleri nereden geliyor? Aşağılardandır arkadaşlar. Burası çünkü tepe.